Just forever. Down. Bir kişi geldi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Arkadan çok kötü ses geliyor. Mikrofonu kısacağım. Selamünaleyküm. Arkadan çok kötü. Kısılmışım ki ya. Şöyle yapalım şu ki. İyi mi şu an mik acaba? Şöyle yapalım şu ki. İyi mi şu an mik acaba? Şöyle yapalım şu ki.
Arkadan cızırtı geliyor ya. Arkadaşlar mikrofonumu kapayım mı? Yani mikrofonsuz ister misiniz yayını? Çünkü arkadan soğutucuların sesi geliyor. Dur daha çok kısıyorum.
Girmiyorum kanka. Girmiyorum. Şu an mikrofonun sesi çok mu var?
Şu an mikrofonun sesi çok mu var? Ama cızırtı yapıyor mikrofonla da ya. Şu kasanın sesi var ya, soğutucular. Oh, doğumun gelmesini bekliyorum. Alo.
Alo.
Emir hadi gel. Ben bir de yayın açtım YouTube'da.
Aha izliyorum. Tamam.
Sen PC'yi kaça aldım? Kanka 10K.
Yazdım ya sana, yapmıştım. Evet, sosyal ödevi vardı.
Emir hadi gel, 2 saatim var.
Hafta içi her gün bir ödev oluyor sadece. FPS'in düşmüyor mu yayında?
Yo. Hadi gel.
Aha Lexa'yı açacağım. Çok az kaldı. Ne?
Bende Battle Pass yok. Aa Emir, Emir, Emir. Emir. Bana mal gibi Kratos'un şeyini atacağını şeyi atsana bana. Kanka. Emir. Alo. Alo. Allah kahretsin öyle.
Ne oldu?
Şey bana mal gibi o şeyi atacağını şeyi atsana bana.
Ne?
Savaş bileti. Savaş biletim yok oğlum benim. Kratos'un kazmasını atacağını onu at. Daha mantıklı değil mi? Emir. Alo.
Ama papelle mi atılıyor?
Yok o direkt parayla. 35 lira. Hatta 31 mi neydi?
O zaman bilmiyorum.
Bakayım. Savaş biletini hediye et. Şunu basalım bir. Şu kartın şifresi değil. Boşuna uğraşmayın da zaten. Aynen Emir 34 lira.
Oğlum ya bu niye? Ama bu şeyli değil ki.
Redi versene kanka.
Papelli olmadığı için işte o zor. Verdim. Yarım saattir verdim bastım.
Hediye atsana bana onu. Hediye de atılıyor kanka. Yine aynı kartla hediye atıyorsun.
Ama o zaman işte ikimize bir şey alamıyorum.
33 lira. Sen kendine Kratos al. Alsın kendine bence onu alma. Çünkü onun o kazmanın bir saniye delay'i var biliyor musun? Bir saniye. İlk başta bir saniye geç kırıyor.
Hayır lan alamam. İlk başta mı sadece?
Hı hı. Bir saniye geç kırıyor. Ama o da aynen çok fazla.
Bir saniye çok fazla lan. Bilmiyorum, bakarım bu akşam. Yayına kim izliyor? 3 kişi. Biri sen mi?
Hayır.
3 kişi izliyor yayını şu an. Duyuyorsun değil mi Emir sesimi?
Oğlum sen nasıl hiç drop yemiyorsun? Ben şu an ayı gibi yiyorum. 80'e falan düşüyor şu an burada bile. Bende bir sorun var ya.
Hadi bakalım yargı başlasın. Oo, tam 50 kişi var. Arkadaşlar bu gerizekalı doğum gitti ismini birleşik yaptı bakın. Oğlum ayrı yapacaktı. Şen, Emir.
Ha,
Ha tamam duyuyorum. Dur ya, oyundan mikimi kapamam lazım. Atlayayım da. Oyundan sustursana beni. Yayında sesim yankı yapmıyor zaten oyun.
sordum bile.
Şu, hop. Dur, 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 dur.
Ne tarafa?
Sola gidelim sola. Sol sol kanka sol.
Tamam aga sola gidiyorum.
Lan sağa gidiyorsun.
Ha, sağ sol tamam doğru.
Arkadaşlar sağ solunu da bilmiyor yani.
Yılbaşına indim.
Engelli ya birazcık. Emir engelli taklidi yap.
Gerek yok ki taklit yapmama.
Allah'ım kasa mı o? Ne olur kasa olsun. Boş ver şey. Yes kasa. Hemen Dragon Shotgun.
Koş al. Aa mavi şat mavi tactical.
Ping var ya. Evet bayağı bir lag var.
Oğlum benim FPS çok düşüyor ya. Bir şey yapmam lazım ben.
Yes! Dragon Shotgun'ımız var artık.
Bende bir sorun var.
Oha crash yedim dur.
Oğlum bende ayı gibi drop var ya.
Heh düzelt. Ah, crash.
Drop.
Oha hayvan gibi drop yiyorum Emir. Nazar ağzını açmasın ya. Ağzını açma. Oğlum. Emir sen ağzını açma, nazar değiyor. Yanlışlıkla klavyeye geçtim hatta. Öldürmeseydin kill alırız. Kill alırız. Bırak sondan gidiyor kanka. Uzaklaş bundan. O skor mu çıktı? Öldürme öldürme. Kaç oradan kaç kaç sondan gidiyor kanka gidiyor. Alo. Yarım saattir öldürme diyorum.
Kerem sesin gitti Discord'dan. Heh.
Yarım saattir öldürme dedim onu.
Aa mini at adam geldi. Mini at bana, mini at bana. Adam geldi, adam geldi.
Yukarıda.
Geldi herif geldi. Herif burada.
Tamam tamam. İki kişiler.
19 yedi.
79 yedi.
45 white.
Abi vuramadım. 1 HP o.
Aa one, bu ikisi de 1 HP. İkisi de 1 HP.
Nak bu. Bu 1 HP mi?
Ne?
52 35 vurdum, 64 canı kalmış Emir.
Oğlum ben ona 74 74 vurdum.
Kanka nereden salladın 1 HP diye?
Oğlum iki tane 74 vurdum, ne bileyim yani canı az olmalı.
Aleykümselam Kerem Aydın. Emir lan. Ah Emir be. Ne salladın kanka?
Ne bileyim can bastığını ya, duymadım.
1 HP demeseydim bak, 1 HP demeseydin adamların ikisini de kesecektim. Çünkü safe oynayacaktım. Neyse, ready.
Dur daha lobiye gelmedim. Oğlum bende bir sorun var. Çok FPS drop yiyorum ya.
Rem'i mi zorluyorsun acaba? Geldin mi lobiye?
Hayır.
Oyunu kapı aç, bak girdi.
Dur görev yöneticisine bakıyorum. CPU'yu çok zorluyorum. Oha, CPU'yu bayağı zorluyorum kanka.
Şey yapsana, oyunu kapı aç.
Kanka. Tamam da dur, CPU'yu var ya her şey. Aa geldim lobiye.
Hı, geldin mi?
Dur dur. CPU'yu çok zorluyorum.
Allah kahretsin.
Nasıl kaldıracağım o zorlamayı?
Bilmiyorum kanka. CPU ne bilmiyorum.
Ama ekran kartını çok zorluyorum işte. Nasıl? Görev yöneticisinden bakılıyor yani.
Ekran kartını zorluyorsan kanka muhtemelen oyunun grafiklerini fazla mı? O ekran kartını çok zorlar.
Hayır, hepsi düşük.
O zaman bilmiyorum ki. Tam sen ready ver, ben bakacağım. Kanka Emir.
Ne?
Ready ver, ben bir tane şey yaptıracağım sana. Şimdi bak gel, ayarlara gir. Ready ver, ready.
Evet, ayarlar.
Ready versene bir.
Verdim oğlum.
Şimdi monitöre gir ayarlardan.
Ayarlar. Tamamdır, ayarlar. Tamam, monitöre girdim.
Gelişmiş görüntü ayarları.
Evet.
Yenileme hızını 144 Hz'e çekmiş misin?
Evet.
Burada bir şey daha var. Dur ya, bulmam lazım onu.
Grafik ayarlarına gir. Girdin mi?
Bir dakika, o da mı ayarlarda?
O şey monitörde en aşağıda.
Tamam, grafik ayarlar. Bir dakika, nerede lan? Ha tamam, girdim.
Masaüstü uygulamasını seç.
O ne lan?
Masaüstü uygulaması seçeceksin oradan bak. Oradan alo.
Masaüstü uygulaması diye bir şey yok ki. Klasik uygulama ve evrensel uygulama var.
Ha, sen de farklı o zaman. Tamam, sen de farklı. Yapamam ki sana onları. FPS drop yemememi sağlayan bir ayar var da. Evet. YouTube. Dağlık diğer yine gel. 100 pingim abi, 105 ping. Yayını kapamam lazım ya. Bilmiyorum. Kapasam mı kapamasam mı? Gel aynı taraf.
Kapayınca ne olacak ki?
Ping düşecek.
Ha. Yok, bende feci drop var ya. Ben performans moduna falan geçeceğim artık. Çok drop yiyorum, FPS olmamalı.
Abi adam tactical olmuş.
Lan silahım yok benim.
3 tane 24 ya. Sikeceğim ya.
Tepemdeki adama bak, her şeyi bastı.